Merhaba arkadaşlar, bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin hakkında bilgilendirmeler yapacağız. Videoya geçmeden duyurumuzu yapalım. Bizim kanalımızın adıyla, bizim kanalımızın resmiyle videodaki yorumların altına cevap yazanlar var. İletişim numarası bırakanlar var. Benmişim gibi para talep edenler var. Lütfen bu arkadaşlara inanmayın. Hiçbir şekilde ben değilim. Ee, sürekli engellediğim halde tekrar tekrar e, yorum yapıyorlar. Bitmiyor bunlar. E, duyurumuzu da yapmış olalım. Şimdi Bitcoin'de neler oldu? Bitcoin'de e, neler gerçekleşecek? Bunlardan hızlıca bahsedeceğiz. Dün akşam bir canlı yayın oldu biliyorsunuz. Canlı yayında birkaç olaydan bahsettik ve e, haftalık kapanışın e, haftalık kapanışın nasıl gelmesi gerektiğinden bahsettik, değil mi? Nasıl gelmesi gerektiğinden bahsettik. Şöyle baktığımız zaman hareketli ortalamalarımızı açarsak dün dedik ki yayında e, iki yüz günlük bir yani iki yüz periyotluk bir ortalama var. Doğru mudur? iki yüz periyotluk bir ortalama var. E, burası bizim için yirmi üç bin dolar bandını gö- gösteriyordu. Buraya gelmesi için öncelikle bu e, arkadaşlar yüz periyotluk ortalamayı kırması gerekiyordu. Bu kırılmadı mesela. Dünkü kapanış eğer ki otuz üç bin iki yüz altına gelseydi bu kırılım e, burada bir kırılım olacaktı. Hareketli ortalamanın kırılımı ve alt banda düşecekti. yirmi üç bin bandına düşecekti. Bakın bu daha önce burada gerçekleşti. Değil mi? Yani diğer haftanın kapanışı bu hareketli ortalamanın altında geldiği için diğer banda vurdu. Yani otuz üç bin bandına kadar indi. Şimdi tekrardan yani biz böyle bir hareketlenme bekledik. Dedik ki eğer olursa, yani eğer bu kapanış gerçekleşirse otuz üç bin bandının altında diğer hedef olan yirmi üç bin gelecek dedik. Bu gerçekleşmedi. Şu an için e, buradan uzaktayız. Daha henüz diğer haftaya çok fazla var. Daha altı gün yedi gün var. Yani altı gün var. O geldiği zaman konuşuruz. Yani diğer haftanın kapanışını o zaman konuşuruz. Bizim için bu güzel bir şeydi yani. Dün otuz üç bin dolar altında kapatmadı B T C. Zaten biliyorsun son dakika böyle bir yeşillenme oluştu. Neden? Adamlar takip ediyor abi. Bunun altında kapatmasına izin vermiyorlar. Biliyorlar onlar da yani bu fiyat takibini yapıyorlar. Hızlı bir şekilde zaten dün e, arkadaşım balina alarmı diye bir şey var. Biliyorsunuz burada. E, bunu da takip edin. Şu şekilde balina alarmı yazdığımız zaman burada Twitter sayfasında cüzdanlardaki transferleri söylüyor. Dün gece zaten milyon dolar girdi borsalara. Milyon dolar girdi arkadaşlar. Burada gösteriyordu işte şu kadar mesela bakın e, yirmi milyon dolar para bilinmeyen cüzdandan Binance'a çekilmiş vesaire vesaire. Burada bakın sürekli olarak bir dolar çekiliyor. Borsalara dolar çekildi. Burada gösterdiler. E bu adamlar neden dolar çekildi? Dip yakalamaya geldiler. Yani değil mi? Al, alım yapmaya geldiler. E şimdi bu yükselişi gördük. O zaman e, B T C artık yüz bin dolar mı? Yani yeni hedeflere gidiyor mu? Ondan konuşacağız. E, dip burası mıydı? Yani gerçekten bura artık dip miydi? Fiyat buradan dönüyor muydu? Onu anlamamız lazım. Onun için öncelikle birkaç tane biliyorsunuz göstergeler var. Takip ettiğimiz olaylar var. Öncelik olarak Bollinger bandımızı açıyoruz. Bakın e, geçenki de geçenki yükselişte de arkadaşlar yani şöyle bir hareketlenme yapmıştı Bitcoin. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bakın şöyle hızlıca üst üste dört tane mum bırakmıştı. Bunu biliyorsunuzdur. Gösterge neden açılmadı? Hemen bir daha basalım.
Evet, şimdi burada da arkadaşlar şu bölgede de Bitcoin otuz altı bin dolardayken sert bir şekilde dört adet mum bırakmış. Dedik ki tamam, buradan dönüyoruz galiba. dört tane hacimli mum, yüzde on beşlik bir artış on iki saatte. Dönüyoruz galiba dedik. Bu bölgede bakın şu Bollinger'ın orta bandında. Bollinger'ın orta bandında arkadaşlar, hemen şunu beyaza çekelim. Bundan çok bahsediyoruz kaç gündür. Bitmiyor ya. Bunu bir türlü, yani şu bandı bir türlü kıramadı arkadaşlar. Şöyle çizgiyi bu şekilde yapalım. Bakın e, geçenki sert yükselişte de böyle sert hacimli çubuklar çıkmıştı. Hızlı bir şekilde Bitcoin kendini e, otuz dört bin dolardan e, kırk iki bin beş yüz dolara kadar atmıştı. Çok güzel bir yükseliş gelmişti. Burada şu beyaz çizgiye yine takıldı. Yani orta banda tekrardan takıldı. Bu bant üzerinde e, bir miktar yatay ilerledikten sonra Çin'in haberi geldi. Çin'den haber yayınlandı dediler, vurdular aşağı. Bakın şimdi gene oldu. Hızlı bir şekilde bakın önce fitili attı. Fitili attı, burada patlattı. Son kez hızlı bir şekilde hacimli bir e, şekilde yukarı yönlü hareket etti, değil mi? Alım fırsatı vermedi insanlara. Çok hızlı devam etti. Şimdi tekrardan bakın fark ettiyseniz yine orta banda çarptı. Buradan bir satış yedi. Yani bu bölgeden e, otuz altı bin sekiz yüzden bir satış yedi. otuz altı bine attı kendini. bin dolarlık neredeyse bir geri çekilme. Tekrardan toparlamaya çalışıyor. Şu an için bizim hala takip etmemiz gereken arkadaşlar bu e, orta Bollinger bandı. Bakın altmış bin dolardan beri düşen bir bant var. Sürekli bunu takip ediyoruz. Bu kırıldığı anda fiyatlanmanın tekrardan yukarı yönlü, bakın yukarı yönlü Bollinger bandı yukarı doğru devam eder bu şekilde. Bu bant fiyatlanmada böyle üst banda çıkar ve bunun üzerinde devam eder yukarı yönlü. Yani bant tekrardan bir çanak oluşturmak e, zorundadır. Yani eğer ki bu çalışacaksa. Ayrıca bunu düşen trend şeklinde de çizebiliriz. Bakın bu bölgeden bir e, tepeleri birleştirerek bir trend çizersek düşen bir trend var. Genelde nasıl oluyor demiştik. Bakın e, buralardan örnek vermiştik. Tekrardan bu örneği verelim. Bakın bu bölgede de mesela bir düşen trend vardı. Sürekli olarak düşen tepeler oluşmuştu. Ve bu kırılım olduktan sonra kırılım olduktan sonra yükselene dönmüştü. Yani artık trendimiz arkadaşlar şöyle yükselen şekilde ilerliyordu. Yani şöyle çekebilirsin. Şu an için çok hacimli çubuklar olmadığı için mantıklı bir trend değil. Ama mesela şöyle baktığın zaman buradan tekrardan yani şu bölgeyi alalım. Burayı hiç saymayalım. Şu bölgeyi saymayalım. Burada baktığımız zaman düşen kırılıyor, yükselene geçiyor. B T C'nin de yapması gereken bu. Düşeni kıracak öncelikle, değil mi? Yani düşen trendi bu bölgede kıracak ve yükselene dönecek. Yükselen trendi dönecek. Bunun üzerinde fiyatlanma bu şekilde devam etmesi lazım. Bizim için kapanış kaçta olması gerekiyor? Onu hemen bakalım. Yani kapanışın nasıl olması lazım? üçte saat iki buçuk saat var. iki buçuk saat sonra arkadaşlar, iki buçuk saat sonra fiyatlanmanın kendini otuz altı bin altı yüz üzerine atması lazım. Yani kapanışın otuz altı bin altı yüz üzerinde olması lazım. Bakın bu kapanış on bir kapanışı nerede gerçekleşmiş? Bakın on bir kapanışı otuz altı bin sekiz yüzde gerçekleşmiş. Şu bölgede. Şimdi çizgi daha aşağı gösteriyor. Çizgi diyor ki tamam, burayı kıramadıysan biraz daha aşağı atalım. Burada yani otuz altı bin altı yüz bandını da kırarsan kabul ediyorum diyor. Yani düşen trend olduğu için çizgi de bununla beraber düşüyor. Fiyatın daha aşağılara gitmesini sağlıyor vesaire vesaire. Neyse şimdi İlk olarak yapmamız gereken bu. Bu gerçekleştiği anda oluşacak senaryoyu size hemen hızlıca gösteriyorum. Bakın böyle bir e, diyelim ki arkadaşım çanak oluştu. Yani kırılım gerçekleşti. Düşen trend gerçekleşti. Yapması gereken şudur B T C'nin. Buradan bir çanak çizersin. Bu kırılım olduktan sonra çanağın oluştuğunu görürsün. Değil mi? Şöyle kaldıralım. Bugün böyle bir garip bir şekilde hakim değilim ekrana, anlamadım. Yeni uyandım. Yani uyandım, yeşil uyandım. Gözlerim yeşil kalktı yani. Dedim ki ne oluyor hocam? Patlıyor mu yani? Piyasa döndü mü? Evet. Bakın trend kırılımı olduğu anda şöyle bir fincan oluşmak zorunda değil mi? Bu şekilde bir fincan oluşur. Bitcoin burada zigzag yaparak böyle yukarı yönlü kırk dokuz bin bandı, yani kırk dokuz bin yedi yüz elli bin dolar bandı hedef gözüküyor. Buranın kırılımı olduğu anda dediğimiz gibi bu tamamen bir formasyondur. Bir finansal tavsiye içermez. Her zaman, yani genelde her zaman değil mi? Genelde bu çalışıyor. Bakın daha önce mesela çalıştığı yerleri de açalım isterseniz. Bu bölgeyi baz alırsak bakın tekrardan mesela burada bir düşen trend var. Trend kırılıyor arkadaşlar. Fark ettiğiniz gibi bir çanak oluşuyor. Bakın bu şekilde şuradan baz alırsam yani bir çanak oluşuyor. Aynı şekilde yani şurada bu hareketi şöyle büyütelim ekranı. Bakın bu hareketi burada bekliyoruz. Yani şurada olan olayı burada bekliyoruz şimdi tekrardan. Umarım bu olur. Fiyatlanma yukarı doğru elli bin bandına gider. Şu an için öyle gözüküyor. Ha, bu olmadı diyelim. Yani hocam kötü senaryo nedir? Çift yönlü analiz yapmak zorundayız. Kötü senaryoyu da biliyorsunuz şudur. Yani bu başından beri, yani şuradan beri söylüyoruz. Bu kırılmadığı sürece, şu orta çizgi kırılmadığı sürece yön hala aşağı yani. B T C gelip kendini otuz iki bin bandına atarsa niye attınız demeyin. Demek ki bu bölgeyi kıramamış yani. Şu bölgeden e, yoğun satış yemiş. Adamlar takip ediyorlar. Adam dipten alıyor. Mesela bu alt banttan aldığını düşün bu adamın. Alt Bollinger bandından yapıştı değil mi? Buradan yukarı doğru yüzde on kar etti. Biraz daha alttan çekelim. Şuradan yukarı doğru yüzde on ikilik bir kar etti. Adam diyordur ki bana yeter yüzde on iki, satıp çıkıyordur. Onun için fark etmez, o trader'dır. Alsat yaparak ilerliyordur. Onun için Bitcoin'in ne yaptığı çok önemli değil. Alım satım yapanlar için. Yani burada patır patır şu anda satışlar var. Biliyorlar direnç bölgesi burası. Yani direnç çizginin üzerinde vesaire vesaire. Çok da durmayalım şimdi bunda. E, Bitcoin'de günlük bazda da değil mi? Günlükte de T D dokuzu açarsak, şu indikatörümüzü açarsak bakın burada da dün bir yeşil yandı. Yani bu da yeşil yandı arkadaşlar. Bu güzel bir şey, yeşil yakması. Genelde yeşil yaktıktan sonra fiyatlanma yukarı doğru hareket ediyor. En son mesela şurada yeşil yakmıştı. Bakın dokuz, yani bu bölgede yeşil yaktıktan sonra yukarı yön devam etmişti. Burada tekrardan yaktı mesela. Burada e, arkadaşım bir yükseliş gelmemişti. Şimdi bu bölgede yeşil yakması güzel bir şey. Yani indikatörler bizim için göstergedir. E, bize yorum katıyor ve iyi şekilde duruyor. Şu anda e, bu indikatör de güzel bir yorum söylüyor bizim için. E, diğer e, R S I ve M A C D'lere bakalım. M A C D neler söylüyor bizim için? Şöyle e, bunları kaldıralım.
Çizimleri kaldıralım. M A C D indikatörünü açalım. R S I seviyesine bakalım. Değil mi? Bunlar bizim için önemli. Şimdi baktığımız senaryoda R S I indikatörü arkadaşlar güzel seviyede. Yani Bitcoin iki adet dip yapmış. Yani şu arkadaşlar lafından bir kurtulamadım. iki adet dip yapmış. Bakın dip. R S I dip yapıyor. B T C dibini yapıyor. R S I yeni bir dip yapıyor. Değil mi? Bu güzel bir şey. Yani burada bir uyuşmazlık var. Pozitif bir uyuşmazlık var e, diyebiliriz. Değil mi? Çünkü burada dip daha yukarıda, R S I daha aşağıda. Burada dip daha yukarıda, R S I daha yukarıda. Yani e, şöyle olması lazım. Bu böyle aşağı doğruysa R S I'ın da böyle olması gerekiyordu. Yani daha aşağıda olması lazım. Buranın daha aşağıda olması lazım. Olmadı. Bu pozitif bir şey. Yani fiyat e, satan kişi daha az olduğunu söylüyor ve fiyatlanmanın yukarı yönlü gideceğini, bizim bir dönüş trendinde olduğumuzdan bahsediyor diyebiliriz. E, seste sorun var mı? Yok. Bu şekilde şu anlık yani R S I için de güzel bir e, gösterge. R S I bizim için iyi bir gösterge. elli bölgesi doğru mudur? Yani elli bölgesine gelmesi ve ucunun yukarı doğru bakması bize fiyatlanmanın hareket edeceğini, devam edeceğini söylüyor. Şu an kırk beş seviyelerinde. Yani R S I'yi takip edin. R S I indikatörünü baktınız ki elli bölgesine geldi. Değil mi? Yani elli bölgesine geldi ve ağız kısmı yukarıya doğru gösteriyorsa fiyatlanma buradan devam edeceğini ve alıcıların daha fazla olduğunu gösterir. R S I budur. R S I bize alım, alıcı ve satıcıların oranını gösterir. Şimdi e, M A C D indikatörüne baktığımız zaman M A C D'de de arkadaşlar dört saatlik bantta şu an sıfırın altında kes vermiş. Değil mi? Bu da güçlü bir al sinyalidir. Ben şu an M A C D'nin günlükte kesmesini bekliyorum. Günlük bazda kesmesini bekliyorum. Bakın günlükte ilk defa bu seviyelere düştü. Bu yoğun satıştan dolayı ilk defa M A C D bu kadar e, diplere düştü. Mesela şöyle bir senaryo olduğunu düşünsenize yani. Buradan yukarı doğru devam edip M A C D'nin bu sıfır altında kestiğini düşünün günlükte. Bu B T C için e, harika bir e, olay olabilir. Yani günlükte güçlü bir al şeklinde sinyal verdiğini görebilirsiniz M A C D'nin. Bu olduktan sonra B T C'yi daha tutamazsınız yani. Yukarı yönlü ver elini İsveç şeklinde ilerleyecektir. Şimdi dominans grafiğine bakalım. B T C dominans ne durumda? Ve birkaç altcoin'e de hızlıca bakalım. Güzel durumlarda e, olanlar var. Güzel yükselişler yapanlar var. Evet, Bitcoin dominans şu anda arkadaşım aşağı yönlü hareketlenme yapıyor. Şimdi bunun düşüşünün sebebi nedir? Şöyle bir e, dün de göstermiştik. Dün şöyle bir indikatör, e, dün şöyle bir formasyon çizdik değil mi? Fincan kulp şeklinde. Dedik ki bir fincan varsa grafikte ve buradan Fibo çektiğimiz zaman, Fibonacci çektiğimiz zaman şu bölgeden Fibo'muzu çekersek sıfır bölgesini buraya yapıştırırsak bakın e, Fibonacci e, üç yüz seksen ikiden dönüyorsa veya sıfır beşten dönüyorsa bu bir kulp oluşturacağını anlamına geliyordu. Buradan baktığımız zaman da bakın burada bir kulp oluşmuş ve ilk hedef dominansta bu bölge şeklinde ilerliyorduk. Bakın neresi demişiz? kırk dokuz bölgesi hedef olarak duruyor. Şöyle biraz daha indirirsek Evet, tam olarak tam olarak arkadaşlar şöyle neresi? kırk dokuz bölgesi hedef olarak duruyor. Fiyatlanma kırk sekiz kırktan dönüyor. Değil mi? Yani bu formasyon hedefi şu an aşağı doğru devam ediyor. Eğer ki e, dominans grafiği, bakalım şu bölgeyi baz alırsak, dominans grafiği kendini şu anda tam olarak destek bölgesinde diyebiliriz. Yani dominans kırk beş nokta yetmiş üç altına indiği anda bu fincan kulpu bozar ve dominans grafiği bir, bir kısım düşmeye başlar. Bu iyi yani, düşmesi bir yandan iyi bir yandan kötü. Düştüğü zaman altcoin'lere paralar akış yapıyor, paralar geçiş yapıyor. E, diğer türlü de e, yükseldiği zaman da B T C'ye geçiş yapıyor demiştik. Büyük ihtimal şöyle bir senaryo da var. Bakın Total ikiyi açarsak, Total iki grafiğini, bu altcoin market cap e, hacmi. Bakın mesela Total iki artıyor. Güzel yükselmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani dominansın düşmesi, e, paraların altcoin e, dominansın düşmesi, insanlar Bitcoin'lerini satıyor, altcoin'e geçiyor anlamına da tam olarak gelmeyebilir. Şöyle bir sistem de var. Yani yeni yatırımcılar geliyor, altcoin'lere yeni paralar geliyor diyebiliriz. Yani adam kesinlikle B T C'yi satıp e, altcoin'lere geçiyor değil de yeni gelen adam ne yapıyor abi? Direkt olarak altcoin'e akış yapıyor. Marketteki para bölüştürülüyor. Yani diyor ki yeni bir para geldi mesela. Markete yeni para girdi. Bu para altcoin'lere gitti. O zaman Bitcoin'in hakimiyet düşüyor. Yani Bitcoin'deki toplam miktar mesela yüzde elli ise yüzde kırk altıya düşüyor. İlla Bitcoin'i satıp geçtiler anlamına da gelmeyebiliyor bazen. Şu anda market cap artıyor. Bu güzel bir şey. Total market cap, altcoin market cap. Yeni para girişleri oluyor. Gelin abi gelin. <laughs> Zarardayız, size satalım bunları diyenler var. Duyabiliyorum onları. E, yorumum bu şu anlık B T C için. B N B ne durumda? Ethereum ne durumda? Onlara da hızlıca bakalım. Evet, B N B coin, Binance'ın coin'i. Adam e, dip, dip yazmış değil mi? Tweet atmış. altı yüz yetmiş dolarda paylaşıyor Binance'ın sahibi. Diyor ki burası dip. Altına da şey yazmış. Finansal tavsiye değildir yazmış. Millet de bu iki yüz dolardayken gidip şey yorum yazmışlar. Allah'tan finansal tavsiye değil dedin, yoksa gidip yatıracaktım patlayacaktık diyor. Yani gerçekten adam her yere dip diyor. altı yüz seksene bile dip dedi. Burada dedi ki henüz dip. Gördük dibi. Binance Coin. Yani seni de destekledik o kadar. Binance Coin, Binance Coin dedik. Tabii tamam, piyasa çöktü diye attı kendini de bu kadar da atmazsın yani. En çok da sen düştün. En fazla sen attın aşağı kendini. Ama en çok da bu yükseldi. Şimdi yüz x yapmış bir coin altı dolardan altı yüz yetmiş dolara gelmiş. Hatta yani yüz on yüz yirmi x yapmış bir coin. Bu şekilde yani hareket yapması bence gayet normal. Ama işte yeni gelen arkadaşlar biraz telaş yaptılar. Piyasanın e, dönüşüyle birlikte Binance Coin'in de arkadaşlar yukarı yönlü gideceğini hepimiz biliyoruz zaten. Ama bakın baktığımız senaryoda Bitcoin'e göre, yani Bitcoin'e göre şu anda altcoin'ler daha yavaş ilerliyor. Dominans grafiğinden dolayı. Yani altcoin'ler kendini toparlayamadılar. Hacim yok. Piyasadakiler gitti. Doğru mu? Piyasadaki adamlar gittiler. Ayrıyetten de yani e, paralar B T C'de. Bunun da farkındayız. Şu an için Binance Coin'de de orta bant mantığı çalışıyor. Orta banttan e, satış yiyip aşağı yönlü kendini atmaya çalışıyor. Yani olası bir düşüşte Eğer ki B T C bu bölgeyi kıramazsa, bu orta bandı Bitcoin de kıramazsa gideceği bölge iki yüz yirmi beş dolar gözüküyor. Yani burası, e, düşebileceği maksimum bölge. Böyle bir senaryo olacağını düşünmüyorum. Yani bu kadar hacimli bir çubuk bırakmışken yani böyle bir şey vardı. Bakın şunu söyleyeyim, yani bu kırılım olacaktı aslında. Geçenki bu hacimli artışta kırılım olacaktı. Çok sert gelmişti. Çok güzel geliyordu. Momentum artmıştı. Yatırımcılar gelmişti. Burada haber gelince düştü yani. Çin'in haberinden dolayı düştü. Şu anda öyle bir kötü senaryo yok. Bakalım eğer kötü bir haber gelmezse buradan kırıp B T C'nin direkt olarak kırk bin bandına kendini ilk başta atması gerektiğini düşünüyorum. Bu haberin gelmemesi lazım. Bakalım bu sefer ne uyduracaklar, ne bulacaklar. Umarım bulmazlar bir şey. Yine bir şey çıkmaz. Yani yok biri tweet atmaz ya da ne bileyim Amerika'dan haber gelmez. E, belli olmaz. Yani diyorlar ki Yellen faiz oranını arttırmış. İnsanlar paralarını çekip e, faize yatıracaklar diyorlar. Sonra ne oluyor? Birden bakıyorsun ki öyle bir haber yokmuş. Dalga geçer gibi paylaşıyorlar. E, B N B'de de arkadaşım, B N B Coin'de de aynı şekilde şu bandı takip ediyoruz. Ethereum'da da bakın şöyle bir çizgi, e, Ethereum için de daha önce çizmiştim. Tekrardan burada çizeyim. Ethereum'da da benzer grafik var. Sizin için şu bölgeden Fibo çekeyim. Tamam, Fibonacci'yi çekiyoruz. Sıfır bölgesi, şu tepe bölgesine yapıştırıyoruz. Ethereum'un gideceği kademeli bölgeler burası. Bakın iki bin dört yüz on sekiz dolar, iki bin sekiz yüz doksan, iki bin sekiz yüz otuz dolar. Yani B, e, Ethereum arkadaşlar iki bin dört yüz bandının, e, iki bin dört yüz on sekiz bandını kırdığını görürseniz direkt olarak sert bir şekilde iki bin sekiz yüze gideceğini de söyleyebiliriz. Bizim için, e, önemli bir bölge olarak duruyor. Hatta bunu isterseniz B N B Coin'de de bir, e, ne yapalım? B N B Coin'de de bir Fibo çekelim. Burada da seviyelerini görün. Şuradan çekiyoruz Fibo'muzu. Çizimleri kaldıralım. Tepe noktasına yapıştırıyoruz. Bakın buradan çektim Fibo'yu diyelim. Şu tepe noktasına yapıştırıyorsun. Binance Coin'de de aynı şekilde üç yüz otuz dolar direnç. üç yüz otuzun kırılımı olduğunda sert bir şekilde kendini dört yüz on dolara attığını görebiliriz diye düşünüyorum. Yani böyle bir senaryo da var. Şu sağ tarafı ekran görüntüsü alıp gidebileceği direnç ve destek bölgelerini görebilirsiniz. Tek tek eğer çizemiyorsanız bu Fibonacci sizin için gerçekten güzel bir gösterge. Bunu teknik kısımda anlatıyorum. İsterseniz teknik analiz grubuna katılarak, e, bu videolara erişebilirsiniz. Şimdi diğer bir coin'imiz olan çok kez takip ettiğimiz T R X coin'e bakalım. T R X ne durumda? Yani mesela Tron arkadaşım, şimdi mesela böyle bir düşüş geldi değil mi? Sert bir düşüş oluştu. Tron'da mesela bu düşüşten dolayı, bu düşüşten dolayı, e, baktığımız bir senaryoda aylık grafiğe baktığımız zaman arkadaşım aslında Tron çok da bir düşüş yapmamış diyebiliriz. Tamam, yani böyle sert bir geri çekilme oldu. Bunun farkındayız. Ama yani mesela haftalık bantta bakarsak, haftalık da günlükte açarsak her şey çakıldı, tamam doğru. Ama günlükte baktığımız zaman Yani yirmi Şubat'ta bu fiyattaymış değil mi? yirmi Şubat'ta bu fiyattaymış. Bu çok da eski değil. Yani şöyle yukarı doğru baktığımız zaman e, ortalama üç ay önce bu fiyatlardaymış ve tekrar bu fiyata çekildi. Şimdi şu oldu, tamam, buna hak veriyoruz. Yani çok hızlı düştü. üç aydır bekleyen adam, üç aydır bekleyen adamın elinde mal patladı. Yani adam dedi ki üç aydır burada bekliyoruz. Geldi burada arkadaşım üç aylık beklediğim benim e, kazancım. Kazancım on beş günde gitti, yani iki haftada gitti bütün kazanç diyenler var. Bunun farkındayım. Ama T R X arkadaşlar, yani geçmişe baktığımız zaman sürekli olarak bir yükselişti. Yani böyle düşüşler her zaman olmuş. Mesela düşüşün oranına bakalım. Düşüşün oranına baktığımız zaman şöyle buradan alırsak aşağı doğru yüzde yetmişlik bir düşüş yapmış değil mi? Mesela bunu daha önce çok kez yapmış Tron. Bak burada da mesela öldürmüş insanları. Hatta aynı grafik. Bak aynı grafik diye ikili tane ikili tepe var burada. İkili tepe var. Aşağı doğru baktığın zaman yüzde yetmiş düşmüş bu da. Görüyor musun? Bak yüzde yetmiş düşüyor. Aynı grafik ya. Hatta aynen bak iyi denk geldi. Şuraya iyi bakın. yüzde yetmiş düşüyor ve iki tane dip, iki tane tepe var. Bak tepe, boyun bölgesi, ikinci tepe. Şimdi ben bunu e, teknik kısımda bu bölgeyi anlatmadım demedim mi arkadaşlar? İki tane tepe varsa büyük ihtimal burada R S I'de de uyuşmazlık varmış değil mi? Göreceli güç endeksini açarsak R S I uyuşmazlığı da var. Baktığımız zaman evet, yani bir tepe var burada. Doğru mu? Bakın bir tepe var. Yani yoğun bir alım var. Gördüğünüz gibi tepe oluşuyor. İkinci bir yoğun alım var. İkinci tepe var ama aşağıda e, daha az. Yani alım daha az. Daha fiyat daha yukarıda, alım daha az. Bu bir e, negatif uyuşmazlık diyorduk. Boyun bölgesi kırıldığı anda işlemden çıkman gerektiğini düşünüyordum ve burada boyun bölgesi kırılıyor. Kırıldıktan sonra işlemden çıkıyorsun arkadaşım. E, mesela bu hareketlenmenin aynısı bak burada da oluşmuş. İki tepe ve aşağı atmış kendi. Bak gördün mü? Burada da aslında ikili tepe var. Aynı hareket. Bak ikili tepe, yani olanı gösteriyoruz abi. Daha önce olmuş diyoruz. İkili tepe boyun bölgesi kırılmış, güm aşağı doğru atmış kendi. Aynı hareketlenme devam etmiş. Düşüş oranı da aynı. O zaman fiyatlanmanın dönüş yapması gerekiyor yani. Dönmesi gerekiyor. Burada dönmüşse, daha önce yapmışsa tekrardan dönüş yapması gerekiyor. Yani e, benzer hareketler arkadaşlar. Ben bu yüzden telaş yapmıyorum. Gerçekten bu yüzden telaş yapmıyorum. Yani diyorum ki Samet, e sen bunu zaten daha önce de gördün. E sonra piyasanın düzeldiğini de gördün. Değil mi? E o zaman telaş yapma. Piyasa yine düzelecek. Bunu defalarca yaptı. Bunu defalarca yaptı. Önce bunu anlamamız lazım. Birçok kişi de anladı ama acı bir şekilde anladılar. Yani piyasanın tersini içerideyken gördüler. Daha iyi oldu yani. Neden? Çünkü adam artık e, daha dikkatli olacak. Alım satım yaparken daha dikkatli olacak. Yüklü alımlar yapmayacak diye düşünüyorum. Şu an için T R X'te de yani burada bir ikili dip oluşmuş. Farkındayız. Yani dip, ikinci bir dip var. Yani böyle bir ikili dip oluşmuşsa fiyatlanma normal şartlarda yukarı yönlü dönmesi lazım. Tamamen B T C'ye bağlı, Bitcoin'e bağlı. Bitcoin yukarı yönlü hareket ettiği anda bunların da kendini sert bir şekilde atacağını hepimiz biliyoruz. Yorumum bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Telegram grubuna gelebilirsiniz. Beni Twitter'dan takip edebilirsiniz.
Akşamları canlı yayınlar var. Canlı yayınlara katılmak için kanala abone olabilirsiniz. Yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için değerli. Harikasınız. Harika kalmaya devam edin. Paranın altında kalmanız dileğiyle demek istiyorum.